hamurumuzu karıştırıyoruz. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanması için 30 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenmiş hamurumuzu makinede yapacaksak makinamızın e, dökme kabına boşaltıyoruz. Evimizde yapıyorsak e, kaşıkla ya da sıkma poşetine doldurarak e, lokmamızı kızgın yağa döküyoruz. İyice kızarttığımız lokmalarımızı soğumuş şerbetimizin içine alıyoruz. Şerbetin içerisinde yarım dakika beklettikten sonra lokmalarımızı alıp servise hazır.